Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda Benri güneş kremi ile alakalı merak ettiğiniz ve aklınıza takılan pek çok sorunun cevabını bulabilirsiniz. Gratis marketlerin kendi ürünlerinden bir tanesi olan Benri markasının güneş kremi pek çok kişi tarafından kullanılıyor. Çok beğeneni de var ama hiç beğenmeyeni de var. Bu güneş kremini kullanmış birisi olarak hem kendi kullanıcı yorumlarımı hem de internette kullanan pek çok kişinin yorumlarını bir araya getirdim bu videoda. Başta ürünün özelliklerini, sonrasında ürünü kullananların yorumlarını ve son olarak da kendi kullanıcı yorumlarıma ve deneyimlerime yer vereceğim bu videoda. Fakat öncelikli olarak Benri markasının hem yüz için olan hem de vücut için olan iki farklı ürünün olduğunu belirtmek istiyorum. Yüz için olan ürün fotoğrafını gördüğünüz videonun içerisinde bulunan güneş kremi. Bu yüz için olan, bir de bunun vücut formu olan, yani losyon formu olan versiyonu var. Bu da vücut için kullanılabiliyor. Ben hem vücut için hem de yüz için olanını alıp kullanmış ve deneyimlemiş birisi olarak, hatta bitirmiş birisi olarak kullanıcı yorumlarımın aydınlatıcı olacağını düşünüyorum. Ama bu demek değil ki benim kullanıcı yorumlarım %100 herkes için geçerli olan tek gerçektir. Elbette ki bunu diyemem. Hiç kimse diyemez. Çünkü herkesin cildinin yapısı, vereceği tepkiler, hassasiyeti kişinin kendisine özel olduğu için açıkçası herkes de aynı etki yaratmaz. Öncelikle Benri güneş kremlerinin içerisinde oldukça ekonomik olması dolayısıyla diğerlerinden ayrılan kremlerden bir tanesi. Hem yüz için olan hem de vücut için olan formu piyasadaki muadillerine bakıldığı takdirde neredeyse yarı yarıya daha uygun fiyatlı. Özellikle Gratis'in çok sık girdiği dönemsel indirimlerde bazen %40 bazen %50'ye varan indirimleriyle gerçekten piyasanın en iyi fiyat aralığına sahip kremleri arasında çoktan yerini alıyor. Ben de yine her iki kremi de Gratis'in bir özel gününde, belki bayram indirimlerinde, belki de yaza girilen günlerin bir tanesinin indiriminde ikisini birlikte satın almıştım. Öncelikle yüz kreminden bahsetmek istiyorum. Benim kullandığım yüz kremi içerisinde bulunan argan yağı ve D-pantenol bulunan paketti. Bu fotoğrafta gördüğünüz paketti. Benim cildim karmadan yağlıya dönük. Özellikle T bölgem yağlı ve sivilceye çok yatkın. O yüzden bu kremi çok severek kullandım dersem yalan söylerim. Bitirmek için kullandım desem daha doğru olur. Çünkü benim cildimde aşırı parlama yaptı. Böyle deliler gibi bembeyaz durmuyorsunuz. Elbette ki her filtreli kremde olduğu gibi bir müddet beyazlık bırakıyor. Sonrasında cilt tarafından emiliyor. Buram buram bembeyaz kalmadım. Ama şunu söylemek istiyorum. Karmadan yağlıya dönük ve yağlı ciltlerin çok sevebileceği bir cilt kremi değil. Yüz güneş kremi değil.
Koruyuculuğuna gelecek olursak açık tenli birisi olduğum için güneşte çok fazla hassasiyet gösteren bir cilt tipine sahibim. Aşırı derecede hızlı kızarıyorum ve neredeyse pişiyorum. Bu yüzden beni korudu mu bundan? Kesinlikle korudu. Korumadı dersem de yalan söylemiş olurum çünkü. Yaklaşık 2 saat kadar şemsiyenin altında zaman zaman, zaman zaman da denizde ve havuzda kullandım. Ve beni pişirmedi. Cildimi bundan korudu. Koruyuculuğunun güneş koruma faktörünün 50 SPF olduğunu da söylemek istiyorum. Hem UVA hem de UVB yüksek koruma faktörüne sahip. Güzel koruyor. Fakat ben bunu tekrar gidip alır mıyım? Uygun olsa bile yüz için olan formunu almam. Onu belirtmek istiyorum. Çünkü benim cildimde pek barışmadı açıkçası. İnternetteki pek çok kullanıcı yorumuna da baktığım zaman karma ve yağlı cilt tipine sahip kişilerin çok sevmediğini, kokusunu sevdiklerini, etkisini sevdiklerini, korumasını sevdiklerini fakat bu yağlı yapısından dolayı pek çok kişi tarafından sevilmediğini fark ettim. Bir de üzerinde waterproof özelliğinin bulunduğu yazıyordu. Fakat havuza girdiğimde yüzümden aktığını hissettim. Bu anlamda diğer suya dayanıklı güneş kremlerimle kıyasladığımda çok başarılı olmadığını fark ettim bu özelliğinin. İçerisinde paraben bulunmayışı elbette ki güzel. Bu yönünü sevdim ama söylediğim gibi hem yağlı bir his bırakması, cildimi parıl parıl parlatması ve bunun yanı sıra bir de waterproof yazmasının üzerine maalesef bende waterproof özelliğini sergilememesinden dolayı yüz için olan Benri güneş kremini tekrar satın almam ama bitirdim. Zaten ben ürünleri açıp beğenmedim, ben bunu kullanmayacağım ya da tek seferde şans verip hemen notunu kıran birisi değilim. Defalarca kere denerim. Belki cildimin hassasiyeti döneminin daha yüksek olduğu bir gündedir. Bugün sevmemişimdir, işte yarın bir daha deneyeyim. Sürekli bunu her üründe denerim. Oluyorsa oluyor, devam ediyorum yoluma. Yeniden yeniden satın alıyorum ama Benri'yi bir sefer kullandım. Tamamını bitirdim. Bu arada yüz kreminin tamamını yüzümde bitirmedim. Omuzlarıma, boynuma, kulaklarıma, enseme bitirmek için çabaladım. Ne yalan söyleyeyim, bitirdim. Alınabilir mi? Evet, şu günümüzdeki ekonomik koşullar değerlendirildiğinde alınabilir kesinlikle. Berbat değil çünkü yani. Sadece yağlı bir his bıraktı. Zaten matlaştırıcı bir etkisinin olduğu vaadi de yok bu arada üzerinde. Hani ben matlaştırır diye almıştım, hiç iyi çıkmadı falan demeyeceğim dersem yalan söylerim. Zaten ekonomik olduğu için ve deneyim sahibi olmak için almıştım. Bu fikirlerim yüz kremi için geçerli. Vücut losyonu için olan formu 150 ml ürün içeriğine sahip ve bence piyasadaki pek çok iyi marka, kaliteli marka olarak adlandırdığımız vücut güneş koruması kremlerine nazaran çok ama çok etkili. Ben gerek kokusunu, gerek bıraktığı etkiyi, gerek korumasını, her şeyini ama her şeyini çok sevdim.
Vücudum cildim kadar, yüzüm kadar çok yağlı olmadığı için çok severek kullandım. Denizden ve havuzdan çıktıktan sonra sık sık yeniledim. Zaten 150 mililitre ürün formu var. Uzun süre gidiyor. Bir ay kadar tatile gidecekseniz, uzun dönem kullanacaksanız ya da bir hafta içerisinde bütün aile kullanacaksanız fazla fazla yeter. Ben etkisini çok sevdim. Onu kesinlikle tavsiye ederim. Denemek isteyen herkese uygun ve ekonomik ama büyük boy, ailecek kullanılabilecek bir vücut güneş koruyucu kremi istiyorsanız Benri'yi bence alın, bir sefer şans verin. Ben etkisini çok beğendim. Sevdim. Daha önce pek çok high-end diye söylenen markanın da güneş kremlerini denemiş birisi olarak aralarında çok çok ütopik bir fark olduğunu söylemeyeceğim. Bence denenebilir, şans verilebilir. Kullanan pek çok kişinin de yorumları bu yönde. Zaten ben daha önce mağazadan almıştım ama satın aldığım neredeyse her şeyin kullanıcı yorumlarına bakıyorum, değerlendiriyorum. Özellikle cilt tipi cilt tipime yakın olan kişilerin yorumlarını da belirtmeleri halinde onların yorumlarına daha fazla dikkate alıyorum. Hiç sekmedi. Beni hiç yanıltmadı gerçek kullanıcı yorumları. Bu anlamda benim için değerli. Umuyorum bu video da sizin için faydalı ve değerli olmuştur. Eğer buraya kadar izlediyseniz ve faydalı bulduysanız lütfen sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayın ve kanalımı büyütebilmem adına beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.